Müzik zevkin sağlammış Beyto. Bunu sevdim. Bir zamanlar müzisyen olmak istemiştim. Yapma ya. Ciddi misin? Denedin mi hiç? Evet denedim. Sonra? Erken yaşta bıraktım. Sen ne halt yediğini sanıyorsun ha? Sıra, sıra. Baba, baba, baba! Kaç sefer söyledim sana lan! Şeytanları mı toplayacağım başımıza! Aç avucunu! Çocuğu. Baba yapma! Aç! Aç, aç. aç dedim aç! şifalı bitkilerden yaptım. Hep yaparız. Önce biraz yakar ama sabaha bir şeyin kalmaz. Allah'tan kırık çıkık değil, sadece ezilmiş. Ya bu herif resmen psikopat yani ruh hastası. Ne istedi ki senden İpek? O serseri bunu ödeyecek. Ödenmesi gerekeni ödedim ben. Tamam işte, Şimdi sıra onda. Ne işe yarayacak abi? Faydası ne? İhaneti silecek mi? İçimdeki yarayı kapayacak mı? Hayır. O halde? Ben kendimi daha iyi hissedeceğim. Abi. Git İpek ablayla ilgilen. Şu anda kendini iyi hissetmeye ihtiyacı olan o. Bugün az kalsın ölüyordu. anlamadım Elif abla. Ben ne aradığını biliyorum. Belasını arıyor. Tamam kızım Ya Elif abla şuna bir şey söyleyin. Sabahtan beri... Ya Cema sakin ol biraz. Kızın zaten canı yanmış. Yani bir de seninle uğraşmasın. Ya nasıl sakin olacağım abla? Karım burada acıdan kıvranıyor. Ya bacım dışarıda ağlamaktan bitap. Ya bu dünya olmuş. Vur Allah vur bitmez. Saçmalama Cema. Ne vurması? Kime vuruyorsun? Senle mi uğraşacağız? O Seyit deneni koyuyorum kenara. Onun hesabı ayrı. Peki Beytol ne buyrulur? Karıma yaptığı yanına kar mı kalacak? Aferin sana. Git üstüne. Git de Beytol'un ekmeğine yağ sür. Adamın hesabı baştan beri bizi üzerine çekmek. Ablam doğru söyleyeceğim ama. Nasıl? Ha nasıl dur? Ospayao. Yani o şimdi üzerimize araba sürecek. Hadi kendimden geçtim. Karım bu hale gelecek ve ben ona dokunmayacağım öyle mi? Evet aynen öyle. Bunu sen mi söylüyorsun amca? Benemedim iyi gel. Kitaplanan bir kitap alacağım. Tabii istediğini alabilirsin. <laughs> Artık buralı oldun ha? Bilemiyorum. Elinden gelse arkana bakmadan kaçıp gidersin değil mi? Ya Maho sen böyle söyleme ya. Geleli üç gün oldu şu yaşadığımız olaylara bak. Mazlum kaçırıldı. İpek abla az kalsın ölüyordu. İdal hayatının şokunu yaşadı. Ya Burç bunların yanında melek kalırdı. Adam alt tarafı motosikleti biraz hızlı sürüyor. Beyton asıl hedef benim Cemo asabiyet gösterir üstüne gidersen... ...sade kendini yakmaz, beni de ateşe atarsan. Ama der ki kendimi tutamayacağım amca. Canı sağ olsun yenge. Beton ağasını vurduk, on sene yattık. Kendini vurur, yirmi sene daha yatarık. O kadar yatınca da herhalde mabus damında falan ölürük. Artık öbür tarafta görüşürük yenge. Ya amca, sen şimdi öyle bir şey dedin ki. Doğru yani ben, ben diyeceğim dedim. Hadi hepiniz hayırlı geceler, ben gidiyorum. E, nereye? Bekar adam o nereye gittiği sorulmaz ki Bu da hanımların yanında. Murat'a selam söyleyin Elif Paşa. Reşo'ya gayet hürmetler. Sağ ol Hakkı. Seni böyle görmek ne güzel vallahi. Nasıl yani? Yani günah girmeyeceğimi bilsem ermiş gibi diyeceğim ama. Sen de can sağ olsun. Haydi eyvallah. Ablam. Amcam. Acısı azaldı mı deriz? Benim içime kurt düştü Zeyno Ana. Hakkı'da bir iş var. Bu laflar onun lafları değil. Bu benim kardeşim Hakkı olamaz. Hakkı! Aha! Tamam abla. Ateş etme teslim oluyor. Aha işte gene o bakışlar. Ömrümün sıkı yönetim komutanı. Söyle gene ne var? <laughs> bırak zevzekli. Bana yutturamazsın. Ne diysen abla ne yutması? Kim ne yutturuyor? Hiç boşuna yorma kendini. Senin ruhunu bilirim. Bir de bilme be abla. Bir de bilme. Beyto'dan uzak dur Hakkı. İşte o kadar. Peki ne yapayım? Ha ne yapayım sen söyle. Ha bu beyt ...bu ailenin başına benim yüzümden bela oldu. Bu tek başına senin meselen değil. Kimin meselesi abla? Ha İpek'in e, meselesi mi? Hepimizin. Bütün ailemizin meselesi. Ya abla... ...bu herif gelse... ...Mertçe canımı alsa amelna. Ama gider kadınların üzerine araba sürerse... ...yarı kime ne yapar belli değil. Ya bir bir, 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 hal olsaydı... ...ya ben bunun hesabını kendime nasıl verirdim? Cem onun yüzüne nasıl bakardım? Kimse kimsenin canını almayacak. Gerekirse kanuna gideceğiz Hakkı. Ama kan dökmeyeceğiz. Artık kan dökmek yok. Anladın mı? Abla, nereye kadar susacağız? Ya delireceğim yahu! Ben bu herife bir şey yapmasam delireceğim! Sen anca beni delirtirsin. İşte son sözüm Hakkı. Hiçbir şey yapmayacağım. Kılını bile oynatmayacağım. Oynatırsan... ...bir halt etmeye kalkarsan... ...bir daha ablan yok. Hadi şimdi sen söyle. Hadi seni dinliyorum. Efer